Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Yanımda Hasan abi, Ahmet abi, Murat abi var.
Ben ortaya
Ona katılmak istemiş YouTube'a, ben de kendim çekiyorum öyle.
Daha nasıl getireyim?
Onların sesi açık, benim mikrofon kapalı. Bakalım neler yapacağız, göreceğiz bakalım. Şu az tabi her zamanki benim. Semikler Ali sahnesi de duymadım. Ben M dörtte S K S ile gidiyorum arkadaşlar.
Komple aracın ne çekti
Bot büyük bir ihtimal o da. Biraz çanta bulamadık. Çanta lazım bana. Çanta, çanta. Aha bir seviye verdim. Kaskı da ver.
Bende fişek var ha.
Aa fişek bulmuş. Aha ben de bunu.
Ali sen de fişek buldu.
<laughs> Evet sevgili. Evet abi.
Alan yakın derken hızlı olursunuz, alan yakın.
Alan yakın gibi aynen. Hemen şu arkaya da hızlı bir şekilde bakalım arkadaşlar. Alanda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi alana doğru gidiyoruz. Birazdan fişeğe patlatacağız, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, drop'umuz geliyor.
Dayı bende yelek var ha.
Az kaldı.
Yelek duruyor bende dayı.
Bakalım ne çıkacak.
Ahmet M dördü sil, M dördü bıraktım oraya.
Şu an video durdum. Ne geliyor ne bitiyor. Hep beraber görelim bakalım.
Dipçiyi mipçiyi hepsi geliyor.
Ne geliyorsa yorumlara yazın bakalım.
Her şey geliyor.
Tamam aldım.
Mermi yeterli mi?
A V M Groza mu?
Kaç tane var mermi?
A V M Avuk mu? M iki yüz kırk dokuz M K mı?
yüz kırk tane var.
Ya Allah bismillah.
Vereyim mi elli tane?
Yani şimdi
Alabilirim ya.
Kasıyor yalnız, haberiniz olsun.
şimdi yani şunları at bakayım.
Hasan abi. Şuraya atıyorum.
Güzel bir A V M vuruşu bizlere bekliyor arkadaşlar. Şunu at bakayım şöyle.
Ali sende ne çıktı?
Ee, şimdi şunu da al. Evet arkadaşlar, A V M'ye e, Kar doksan sekizi takas ettik. Hasan abi'de sekiz x vardı, kıyamadım. Dedim abi buyur senin olsun. Attım ona. O daha doğrusu dedi kullanmayacaksa bana verebilirsin dedi.
Baksana.
Ya ben de dört x var dedim şimdi.
Alanı çoktan görüp de şey yap.
sekiz x'i verse daha iyi olurdu belki de, neyse.
Haberleri olmasın.
Canı sağ olsun Hasan abi. Hasan abiyle bu arada biz bayağıdır tanışıyoruz yani, bayağı oldu. Oyunu
Jeep var önümüzde Murat. O Jeep'i al istersen.
Olur baba.
Jeep var diyorlar. Oyunun başladı başladı hemen tanışıyoruz yani. Sezon iki mi üç mü neydi? O zamanlar tanıştık işte. Hep beraber. Ahmet abi de Hasan abinin yeğeni.
Oğlum
Yani yeni mi? Kuzeni mi? Yeniydi herhalde.
Basayım mı direkt?
Yeniydi.
Bekleyeyim mi?
Bir bakalım Murat.
Murat abi de Eskişehirli.
Bir bakalım.
Ee, o da bayağı oldu ya. Murat abi de severim.
Araba var gibi orada.
Hepsini ayrı ayrı severim. Allah razı olsun hepsinden. Daha olmayanlar da var tabii ki de. Hepsinin ayrı ayrı yerleri var.
Yok gibi ya. Görünmüyor ya.
Köprüye bakıyorsun her zamanki. Ben arabadayım.
Ama sen bir kasma var yalnız.
<laughs> Hiç kendimi yoramam. <laughs> Sağlık çantası zaten tamam. Boost da o zaman boost.
M iki yüz var mı ki? Neredeydi? Arkadakiler öldürecek bizi.
<laughs> Avgu çektim.
Oh.
Dar dar dar. Dur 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 dur.
Çok güzel.
Orospu çocuğu direkt bana geliyor. Anasını avradını sikim onun ya.
Tamam tamam, temiz burası, temiz burası. Temizledik. Çok. Üçünü de ben aldım ha yalnız.
Ne oldu?
Üçünü de ben aldım yalnız.
T K M'de gitti.
Bitirdi beni.
Önce arkadaşın şeyi tatlıdır, dur. Of, altı x.
Bende A V M altı X falan var. Alın onları.
A V M. Murat abi salalım A V M'yi ya.
O da bana mı kaldı şimdi?
Murat abi senin olsun aynen. Oo, Groza falan var ya. Susturucu var mı Groza'da? Var. Mı yok. Varmış, var. Ver Groza'yı baba. yedi altmış ikiler at şuraya. At sargı bezini. At çanta, iki tane at. Bir şeyler denet bakalım arkadaşlar. Göreceğiz şimdi. Mikrofonu açalım. Arkadaşlar bayıldık. Eyvah Hasan abi, sakın Hasan abi.
Bunları bana veriyor sana abi.
Sen kaldırıyorsun değil mi Murat'ı, Ali'yi?
Kaldırdı mı?
Kaldırdı abi, kaldırdı. Abi siz şimdi durun lan. Siz durun oğlum, adam bizde.
Evlerdeler mi sana bunlar?
Bilmiyorum, görmeye çalışıyorum da göremedim. Sislediler bak orasını.
Aynen. Sis attılar. Dayı önünde biri.
Uf.
Gördüm gördüm Ahmet.
Ali ya.
Oha ya.
Allah Allah, nasıl oluyor be?
Nereden gördü o beni ya?
Abi baksana nereden atıyor, bak farkında mısın? Ya M S farkı var ya bir şey var. Bak gördün mü?
Hadi hepimiz aldık.
Ahmet.
Ya Rabbim ya.
Üçüncü olduk ya. <laughs> Murat abi sinirli yine. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmazsanız abone olmayı unutmayın. P U B G videosu gelmek istiyorsanız yorumlara yazarsanız ben de yaparım inşallah. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.